Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber Minecraft Survivor'ın part birini çekiyorum. Biraz kasılmıştım videodan önce, sonra video çekmek aklıma geldi. Gel ya. Son bir envantere bakalım, iki tane okumuz var. Benim bir tane ne güzel, çok güzel bir tane ev yapmıştım kasılırken. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Gece dışarıda şu elmas kılıcımı atmıştım gündüz. Bir tane bir yerim vardı. Orada atmıştım. Ondan sonra gece aklıma onu almak geldi. Sonra gece de zırhsız mırsız giderken yaratıklar beni öldürdü. Yaratıklar biraz sıkıntı yaptı. Sonra böyle bomboş bir yerde eşyalarım varken eşyalarım vardı envanterimde. Aa, baltam, maltam, demirden her şeyden eşyam vardı. O örümcek gözü yedim lan. Allah belanı zehirledi beni. Ekmek yiyelim. Oha, köpeğe bak. Lan tek attım köpeğe yazıklar. Aa, benim kemiğim vardı. Keşke evcilleştirseydim. Neyse bir daha çıkarsa evcilleştiririm. Önce bir şuradan normal odun kıralım da.
Şimdi eşyalarımızı bir atalım. Şöyle. Ya çok ses çıkıyor, sesi biraz kısacağım. Yeter bu kadar eşya bence. Ben niye kılıç yaptım ki? Elmas kılıcım vardı benim. Neyse bu da yedek kılıcımız olur. Bence odunla yeterince malzememiz oldu. Hatta gel. Patlamasın. Patlamasın. Allah. Neyse en azından beleşten eşyalarımız oldu. Ama beleşten yer kazdı lan bana creeper. Adam be. Ama hatta burada kırmayacağım. Maden gibi bir yer bulabilirsem daha iyi olur. Bizim karakter biraz obur. Çok yer.
İleride taşlık bir yer buldum. Öldüreceğim seni, gel. Lan vuramıyorum balığa ya. Niye vuramıyorum lan? Boğularak ölüyordum lan az kalsın. Ya bir yerde taşlık yer gördüydüm. Şura mı? Uy. Ya buraya düşersem tövbe çıkamam. Ya neyse. Biraz koyun kasmam lazım benim. Çünkü yüne ihtiyaç. Koyun kardeş. Selamun aleyküm. Lan ağaçların üstüne çıkacağım. Ağaç da yok. Yemek ye. Koyun. Koyun kaçma gel. Koyun. Ya yeterince yünüm yok. Ah.
Allah'ım belaları geliyor. Göm kendimi gömeceğim. Ay, kurtuldum. Buraya kendime güzel bir in yaptım. Bir de uyuyacak yatak olsa şöyle oh. Yatacağım, uyuyacağım. Düşsene bir inek öldürmek için creeper patlıyormuş tam benim şu kurduğum yerde. O creeper'ın yan neredeydi lan? Tam şu odunun üstünde creeper patlıyormuş. Sonra o creeper'dan da diğer canavarlar aşağı düşüyormuş, beni öldürüyorlarmış. Abi ne gülerdi. Şuradan taştan malzemeler yapsam bari. Taş balta ve taş kazma. Şu an dışarı çıkıp örümcek öldürsem bunu yaparım. Yapamıyormuşum ben. Bu nasıl yapılıyor? Bu nasıl yapılıyor? Bu. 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 Bu hepsi de çok saçma ya. Dışarıda da yağmur başladı zaten. Daha sabah da olmuyor ya. Gidiyorum lan ben. Savaşacağım oğlum.
Lan. Creeper Allah razı olsun adam. Adamın dibisin Creeper. Yok gece de bitmiyor. Enderman var şurada ya. Savaşmak çok zevkli lan. Oh, oh. Ben gidip. Lan, lan. Lan öleceğim. Kaçın. Şimdi gelin ya. Lan zombi köylü möylü de var. Tam orada kaldı. Lan ne oluyor? İskelet sen gelme. Please. Arkamda ordu var. Gelin lan. Hepinizi de öldürmezsin ama. Öl lan. Ölmüyor. Ölmüyor. Öl lan. Seninle mi uğraşacağım zombi? Hop. Sen de öl. E E E Ne oldu? Gelemiyor musunuz? Lan ne oluyor?
Çık lan, çık lan, çık lan. Şerefsiz. Arkadan pusu kurmuşlar. Lan. Ha, örümcek gel. Lan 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 lan. Ben kendim ok. Gel üstüne. Gel. Uy uy sakin. Aa! Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.